Selamünaleyküm. Hayırlı haftalar değerli takipçilerim. Günlerden pazartesi, bismillah işimize başladık. YouTube müşterimiz sağ olsun sabahleyin geldi, çayımızı içti. Aracını kontrol ediyoruz. Yağ bakımımız var. Aracımızda ön takım işlemi olacak inşallah. Ee, şu an sadece bugün yağ bakımını yapacağız. Daha sonra traversle ilgili bir işlemimiz var. Onları gerçekleştireceğiz. Aracımıza <clears throat> başladık. Liftimizi aldık. Motor iç temizlik katkısını koyacağız. Ve aracımız on on beş dakika çalışacak. Sonrasında eski yağımızı boşaltıp yeni yağ yağ filtresi değişimi olacak değerli takipçilerim. Şimdi başlayalım bismillah sizinle beraber. Şuradan ilk önce yağ dolum kapağını açıyoruz. Şöyle. Motor iç temizlik katkısını çalkaladım. Tekrar çalkalayalım. Bu şekilde emniyet kapağını göstereyim sizlere. Normal kapağı açtıktan sonra bir tane de içinde var. Çıkartıyoruz bu şekilde. Evet. Evet, dolum işlemi gerçekleşti. Birazdan aracımızı çalıştırıp sonrasında aracımızın yağ bakımına başlıyoruz. Evet değerli takipçilerim, aracımızı kaldırdık. Şu an yağını açacağız. Tapayı gevşeteceğiz. Sizlere bir yağ kaçağı var, onun hakkında bilgi de vereceğim inşallah birazdan. Tapamızı gevşetelim ustam. Biraz bayağı sıkmışlar, biraz da değil. Buradan da yağ filtremizi sökeceğiz değerli takipçilerim. Yağımızı açalım ilk önce sıcakken güzelce süzülsün. Çünkü motor iç temizliği de koyduk biliyorsunuz. Şöyle yağ bidonumuzu çekelim, aynen öyle. Damlamasın. Biraz basınçlı bir şekilde akacak. Evet. Hızlı ve seri bir şekilde yağımız süzülüyor. Toplam aracımızın zaten toplam kapasitesi üç litreye yakın. üç litre tam motor yağı bu aracın. Değerli takipçilerim. Daha önce sıkıntı var mı yok mu diye baktım da problem yok. Hemen yağ filtremizi de akabinde gevşetiyoruz. Ustacım ver bana şeyi, filtre anahtarını, zincir olanı. Yok, zincir olanı ver, zincir olanı. Heh. Ver bana abi. Tut bir dakika. Hem yağımız süzülürken filtremizi de gevşetelim. İkisi bir anda güzel bir şekilde süzülsün. Aracımızın genel ekspertizini yapacağız birazdan sizlerle. Yağımızı açalım. Yağımız süzülürken genel ekspertizine de bakalım beraber. Evet, ben biraz gevşettim. Şöyle alalım. Yağ akmasın.
Tamam. Normalde elle sıkmamız bunlara yetiyor. Çok aşırı sıkmamıza gerek yok. Şöyle açayım. Yavaş yavaş süzülsün. Buradaki plastiğimize gelmesin ya. Yağımız bir yandan süzülürken değerli takipçilerim aracımızın genel bir ekspertizini yapalım. Aracımız ön takımda amortisör vesaire zaten daha evvelinde değişmiş. Aracımızda askı rotu yok. Yani fabrikada koyulmamış. Müşterimiz bunu fark etmiş ve araştırmış. Sağ olsun bize zehir otu ve biraz demir orta çubuğunu almış. Bunu takacağız ileriki zamanda. Şu an o kadar zaman yok. Aracımız büyük ihtimal bayağı bir yatmış şeyden dolayı. Ee, ne tuzlu bir bölge olabilir yani bu denize yakın. Çünkü motor yüzeyi sanki böyle çürümüş gibi olmuş. Blok yüzeyi değerli takipçilerim. Bu önden de gözüküyor. Şöyle aralardan baktığınızda kavrulmuş gibi blok yüzeyi. Döküm değerli takipçilerim. Aracımızın hemen şuradan bir kayışına bakalım beraber. Problem var mı yok mu? Kayışımızın durumu iyi. Arkadaşlar geçen bir Octavia videosu atmıştık. Orada üç dört kişi yazmış kayış ters vesaire diye. E, Transporter'da örnek veriyorum. Volkswagen grubunda genelde kayışlar çift yönlü oluyor. Bilginiz olsun, öyle bir terslik yok. Aracımızın arka amortisörleri vesaire inceliyoruz. Ön takımda bir problem yok. Balatalarımızın durumu iyi. Lastiklerimiz güzel. Lastiklerimizin durumu iyi. Amortisörlerimizi, ön takımımızı kontrol ettik. Aracımızda harici benzin filtresi yok değerli takipçilerim. Burada göründüğü gibi Volkswagen grubu olarak. Genel durumu iyi aracın. Sadece bu blok yüzeyinde biraz dediğimiz gibi şey var. Şu an yağımız süzülüyor. Yukarıdan hava filtresini vesaire değiştiririz. Aracımız bu arada yarı otomatik değerli takipçilerim. Bilginiz olsun. Burada bir beyin var. Evet, yağımız süzülsün. Filtremizi sökelim. Bayağı bir akmış. Şöyle tutalım. Sonrasında aracımızın yağını koyacağız. Ve hava filtresini değiştireceğiz. Tabii hava filtresinin olduğu bölümde bir yağ kaçağı var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Evet. Evet, yağ filtremizi taktık. Güzelce bunu elle sıktık, temizledik. Kartel tapamızın güzelce sıktık. Aracımızı şimdi indiriyoruz.
Şöyle bir sıkıntı var. Şurada hava filtresinin olduğu bölümde yağ kaçağı var. Aracımız bir yandan insin. Bir yandan sizlere buradaki yağ kaçağını göstereyim. Bu hava filtre kabininin olduğu yerde o-ringimiz bu. Filtrenin kelebeğin oraya geçtiği yerde o-ringimiz buradan yağ sızdırıyor. Şöyle bir o-ring değiştireceğiz. İkisini yan yana koyalım. Müşterimiz almış. Kendisinin aracında vardı. Bunu takacağız değerli takipçilerim. Burayı bir yıkayalım ilk önce, temizleyelim. Hava filtre kazanımız bu arada bu. Filtremizi de değiştireceğiz. Şimdi şöyle kaldırdığımda şuradaki görünen kaçak onunla alakalı. Buraya bir bez koyup burayı bir yıkayalım ilk önce. Sonra kelebeğimizin içini temizleyeceğiz. Tamam, yeterli. Ver bana spreyi. Şu mu? Şimdi buraya bir bez tıkadık. Şöyle tutalım. Şu etrafını bir yıkayalım. Çünkü burada yağ kaçağı sonrasında olacak mı olmayacak mı onu bir takip edeceğiz. Burayı pırıl pırıl bir yıkayalım değerli takipçilerim. Evet. Kelebeğimizin olduğu bölüm. Bu kelebeği de ben şimdi temizleyeceğim. Bunun içinde de biraz problem var. Kelebeğimizin contası bu. Hava filtresiyle beraber böyle geçiyor. Sonrasında takipte kalacağız. Buralarla ilgili bir yağ kaçağı var mı yok mu onları göreceğiz. Şimdi hava filtresini vesaire bir bağlayalım, takalım. Sonra antifriz kontrolünü yapacağız. Evet. Yağımızı dolduruyoruz bir yandan. Değerli takipçilerim, aracımızın yağ bakımı bitti. Kelebeğimizi temizledik. Burada M A P sensörünü, manifold sensörünü hepsini temizledik. Aracımızın e, hava filtresini taktık. Yağımız bir yandan dolduruluyor. Değişen parçalarımız, hava filtremiz. Değerli takipçilerim, yağ filtremiz değişti. Bu yağ kaçıran boğazımız. Buradaki o-ringimizi de değiştirdik. Motor iç temizliği yaptık. Cam suyumuzu ilave ettik. Şu an bakımımız bitmek üzere. Yağımızı tamamlıyoruz. Aracımızın yağ kartını yazacağız. Hemen beraber antifrizimizi ölçelim. Aracımızın antifriz derecesi. Evet, antifriz oranımız var.
Böyle tam tam dolduruyoruz. Evet, şu an eksi otuz otuz beş kadar var değerli takipçilerim. Durum bu. Motor suyumuzun. Evet, şimdi birazdan marşına basacağız. Evet, Grande Punto aracımızın yağ bakımı bitti. Değerli takipçilerim, aracımızın temizliğini yaptık. Şu an son kontrolleri yapıyoruz. Aracımız çalışıyor. Bir yandan bir yandan da cihaza bağlıyoruz. Hem genel bir tarama yapıyoruz hem de arızamız yok. Şu an bir bilgisayara bağladık. Bir resetleme yapacağız ve aracımızın aküsünü ölçeceğiz. Sonrasında yağ bakım resetlemesi var. Polen değişmiyor. Müşterimiz kendisi değiştirmiş daha evvelinde. Aracımızı uğurluyoruz birazdan. Arkadaşlar, Grande Punto aracımız periyodik bakım, genel kontrol işlemimiz bitti. Yağ kartımızı yazdık. Şöyle astık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli takipçilerim.